Show T V Halef dizisiyle ekrana damga vuracak. Show T V, iki bin yirmi beş yılında iddialı bir yapımla seyircileri ekran başına kilitlemeye hazırlanıyor. Halef dizisi. Çukur dizisinin fenomen ekibinin imzasını taşıyan bu proje, güçlü hikayesi, etkileyici oyuncu kadrosu ve sürükleyici atmosferiyle şimdiden merak uyandırıyor. Başrolünde Akın Akınözü'nün yer aldığı dizi, hem aksiyon hem de duygu dolu anlarıyla izleyicilere unutulmaz bir deneyim vaat ediyor. Peki, Halef dizisi neler sunuyor? Gelin, bu heyecan verici yapımı tüm detaylarıyla inceleyelim. Halef dizisi konusu: güç, aşk ve aile bağları. Halef dizisi, İstanbul'un Esenler Otogarı'nda geçen bir güç mücadelesini ve derin bir aşk hikayesini konu alıyor. Karslı bir ailenin yaşamına odaklanan dizi, aile bağları, geçmişle yüzleşme ve toplumsal baskılar gibi temaları işliyor. Kars'taki zorlu yaşam koşullarından kaçarak İstanbul'a göç eden bu aile, Esenler Otogarı'nın kaotik dünyasında yeni bir başlangıç yapmaya çalışıyor. Ancak bu yeni hayat, beklenmedik maceralar, sert sokak mücadeleleri ve duygusal çatışmalarla dolu. Halef dizisi, sadece aksiyon sahneleriyle değil, aynı zamanda karakterlerin iç dünyasına dokunan dramatik yapısıyla da seyirciyi etkilemeyi hedefliyor. Hikayenin orijinali Tunahan Kurt'a aitken, senaryo Necip Güleçer, Berrin Tekdemir ve Tunahan Kurt tarafından kaleme alınıyor. Yönetmen koltuğunda ise Sinan Öztürk oturuyor. Akın Akınözü'nün Büyük Dönüşü Halef dizisi, oyuncu kadrosu ve rolleri Halef dizisi, Çukur dizisinin yaratıcı ekibinin yanı sıra etkileyici bir oyuncu kadrosuyla da konuşuluyor. İşte dizinin şimdiye kadar açıklanan oyuncuları ve rolleri: Akın Akınözü, Timur. Dizinin ana karakterlerinden biri olan Timur, güç mücadelesinin ortasında yer alan kararlı ve derin bir karakter. Akınözü'nün performansı hikayenin duygusal yükünü taşıyacak. Devrim Özkan, Reyhan, Gelsin, Hayat Bildiği Gibi dizisindeki polis rolüyle tanınan Devrim Özkan, Halef dizisinde Reyhan karakterini canlandıracak. Reyhan, hikayenin duygusal ve güçlü kadın figürü olarak öne çıkıyor. Ercan Kesal, Zaro Karslı, usta oyuncu Ercan Kesal, Karslı ailesinin lideri Zaro Karslı'yı oynuyor. Kesal'ın deneyimi diziye derinlik katacak. Tansu Biçer, Çukur dizisinden tanıdığımız Tansu Biçer, henüz açıklanmayan bir rolde kadroda yer alıyor. Hazal Türesan, yetkin oyunculuğuyla bilinen Hazal Türesan, dizinin önemli karakterlerinden birine hayat verecek. Derya Karadaş, komedi ve dram rollerindeki başarısıyla tanınan Derya Karadaş, kadroya renk katacak. Kadroda yer alan diğer isimler ise önümüzdeki günlerde açıklanması bekleniyor. Çukur ekibinin imzasını taşıyan bu proje, güçlü oyunculuk performanslarıyla adından söz ettirecek gibi görünüyor. Yayın tarihi, platform ve bölüm sayısı Halef dizisi, Show T V ekranlarında izleyiciyle buluşacak. Dizinin çekimlerine Mart iki bin yirmi beşte başlanması ve Nisan iki bin yirmi beşte yayın hayatına başlaması planlanıyor. Ancak kesin bir yayın tarihi henüz açıklanmadı. Projenin Show T V tarafından büyük bir merakla beklendiği biliniyor. Bölüm sayısı konusunda ise net bir bilgi yok. Ancak Türk dizilerinin genellikle yirmi otuz bölüm arasında bir sezonda tamamlandığı düşünülürse, Halef dizisinin de benzer bir sürece sahip olacağı tahmin ediliyor. Dizi, Show T V'nin yanı sıra dijital platformlarda da yayınlanabilir. Ancak bu konuda resmi bir açıklama henüz yapılmadı.